Kesen tohumu da
He valla.
Evet, karışık. Bitki çayı, her şey var.
Onlar güzel
Boğazlarımız bu son on gündür çok hırıltı,
Ya Angut.
Angut.
sert öksürük, rahatsız edici şekilde her
Angut.
Bu şeycide olur bulan.
şeyi kullandık. Yani küreselciler dünyaya vazgeçmedi.
Çok marketçilerde olur.
Her türlü şeytani her şeyi yapıyorlar. Allah onların planlarını başlarına geçirsin, amaçlarına ulaştırmasın.
Neyi? E biz andut otunu daha bulamadık. Sen telefon da var çağıralım.
Bizler Mehdiyet ordusuyuz. Ben çocukluğumdan bu yana on, on beş, yirmi, yirmi beşli yaşlarda, otuzlu ve otuz üstü.
He, daha iyi. Nerede yapıyor?
Şimdi birileri çıkmış Netflix'te Allah'tan mesaj aldığını söylüyor.
Ama
Allah mesajı telefonla göndermez. Bizim sözlerimizi de on yıldan fazladır sosyal medyada anlattığım, ben filmi izledim de Netflix'te.
Bunu sen hastaneye Buralar o şeyler
Yani o kişi Çağatay Ulusoy, bu filmin konularını kim verdi size?
He.
Bu konular sizi aşar.
He,
Bunun vazife görevi Mehdiyet'te, yani seçilmiş kişilerde, seyitlerde. Ben üç yüz on üç evladı Seyyid Esadullah olarak razı değilim.
he, durmaz, o durmaz. O da kalır kurtulayım.
Bunun peşini de bırakmayacağım. Yapımcıymış, yönetmenmiş, kralmış, kim varsa siz her şeyi yaparsınız.
O da benim gibi.
Bu çay bahane. Bir konuşma yapacaktım. Orada Ankara. Yani insanlara bir şeyleri anlatacaksan
Hepsi akciğeri kanserini yakalayarlar, düşürüyor.
gel asıl oranın kaynağına, merkezine. Ben aynı zamanda ocakzadeyim. Agası, paşası, kralı, dayısı, mafyası. Eğer ki imanı olan varsa, imanın varsa diyorsa, Allah ve Resulüne iman ediyorsa, kendindeki gücü şeytani olan bir şeyle bizi yıkmaya çalışıyorsa buyursun.
Onun yeri Seni kamerada göreyim, onu çekeyim.
Allah nasip ederse ona yıkar. Ama hayır duamız onun her şeyini açar.
Hep kameradan bakın böyle.
Yedi ceddini.
Ben Arif geldiği zaman kameraları izlerim.
Bizim dedelerimiz Osmanlı'ya ilmi ledunu vermiş, dünyayı fethetmiş.
Onu merdiveni getirsin, orada büyük bir merdiven daha var.
on beş milyon, on milyon, üç milyon, beş milyon
Getirsin ederken. Arif geliyor.
Türk topraklarını
Ha nerede? İzledim
fethetmiş. Dört kıta, kıtaya hükmetmiş. Bizler maneviyat komutanları olarak. Ben her gittiğim bir yerde bir mesaj veririm. İnsanlığın içinde görevli, vazifeli askerim. Alnımda da mühür, zülfikar nişanemdir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ahir zamandan bahsediyor. Şu an biz ahir bitti, zamanın son dönemindeyiz. İyilerin hepsi gitti. Nimetullah Hoca Efendi gitti, Mahmud Efendi Hazretleri gitti, Gavs-ı Sami Şeyh Seyyid Seyyid Abdülbaki Hazretleri gitti, Şeyh Ubeydullah Baba gitti, ondan sonra Şeyh Seyyid El Hasani gitti. Birçok kutuplar, büyük zatlar
Bizim mi gidiyor?
Maneviyat büyükleri Şeyh Seyyid Salahaddin el-Halili Güneydoğu'nun ve Mardin'in, Güneydoğu'nun büyük sultanıydı. O zat da gitti. İsmini söylemeden geçmeyeceğim. Şu anda insanlarda bir hal var. Biz insanlara bakıyoruz, üzülüyoruz. Manada bildiri gelir, göreve çekilir. Rüya, zuhurat ve rüya aleminde gösterilenle, dedelerle ve salahiyet yetkisiyle. Geçmiş zamanlarda tarihte olduğu gibi peygamberde olan salahiyet yetkisi ve devlet büyüklerinde, dünya devletleri yöneticileri bizim dedelerimiz oluyor. Yani önümüzde karanlık bir zaman, yıllar var. Karanlık derken insanların karanlığa kalacağı. Bunlar yakın bu zamanlardır. Özellikle bugün rüya aleminde gördüm. İnsanlar karanlıkta kalmış, dipsiz karanlık kuyulara düşmüş, ekmek suya muhtaç kalmış. Bunun bir öncesini de yirmi beş Ocak'ta gördüm. Yani ben gerçekten üzüldüm. Bu dünya bize kalmayacak. Ey insanoğlu diyoruz. Biz kendimize çeki düzen vereceğiz. Allah'a tövbeye varacağız. Onun için Allah bu ümmetin yardımcısı olsun. Deccal dünyayı, arşı, arzı, yeri, göğü her şeyi ele geçirmiş. İnsanlığı bitirmeye gidiyor. Aşama aşama tesbih taneleri kırıldığı, gittiği gibi her bir gün, her bir ayın onlarca olaylar yaşıyoruz. Rabbül Alemin Hazreti Mehdi'nin zuhuratını acil etsin. Bizleri de ona vazifeli, ona asker eylesin. Amin ecmaîn inşallah.
Alışveriş yapayım diye. Yemin et.
Evet, bunu da bu şekilde dolduruyorum. Şimdi hemen öyle kolayıyla içmek yok. Önümüze geldi. Bunun bir, bir tadı olsun, bir şeyi olsun. İnsanlığa da bir mesajımız var. Nereden? Kalpten konuşuyoruz Allah'ın izniyle. Evet. İçinde de bal var. Bismillahirrahmanirrahim. Şifa olsun inşallah.
Senin ayaklardan gerisi kalırsa
Tamam. Kapatabilirsin.